Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle tekrardan ikinci kez mukbang çekmek istedim. Çünkü birinci biraz tutuldu. Şöyle tavuk şişlerim var. Tavuk şiş yaptım. Yarımşar böldüm, 4 parça çıkarttım. Ayranım var çünkü çok fazla kola içtiğim için çok fazla yorum geliyordu. Farklılık yapmak istedim ayran olsun diye. Şöyle yavaştan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aşçılık hakkında birkaç tane soru geldi. Neden aşçı oldum filan. Bugün size biraz ondan bahsetmek istiyorum. Neden aşçı oldum? Çünkü aşçı olmak hayalimdi. Liseyi bitirdikten sonra ilk bir yıl turizm okudum. Ondan sonra turizmden sonra dedim ben aşçı olmak istiyorum. İşte tekrardan sınavlara girdim. Kapadokya'ya kazandım, Kapadokya Üniversitesi'ni. Ondan sonra aşçılığa işte 2017 yılında okul okumaya başladık. İşte 19 yılında mezun oldum. Ama aşçılık da şöyle bir şey yani tek okulla da değil. Hani 5-6 ay okul varsa 3-4 ay bunun stajı var. Ben stajımı 2 yıl üst üste İzmir'de yaptım. Seferihisar'da Club Resort Atlantis'te. Çok güzel günlerdi, çok güzel zamanlardı. Fakat tam mezun oldum işte koronaya denk geldi. Yani çalıştım ama çok öyle adam akıllı hani nasıl anlatayım verimli çalışamadım. Verimli çalışamadığım için de biraz boşta kaldım gibi oldu.
Şimdi bir de aşçının bölümleri de var. Aşçı olmak isteyen arkadaşlar için söyleyeyim. İşte kasaphane var, pastane var, alakart var, sıcak var, soğuk var. Bölümler 5 bölüme ayrılıyor. Yani şey için, otel için, restoran için eğer girerseniz büyük bir ihtimalle alakart bölümünü seçersiniz. Fakat alakart hani çok zor. Niye zor? Çünkü hepsinden anlamanız lazım. Sıcak da olması lazım, soğuk, pastane, kasap, yani hepsi hakkında bilginiz olması lazım. Ve yani hemen dolamazsınız. Hani 5-6 yıllık bir deneyim lazım. O 5-6 yıllık deneyimden sonra yani anca öyle olur. Yani ama aşçı olmak gerçekten çok zor yani. Dayanıklı olmanız lazım, güçlü olmanız lazım. İşte otel veya restoranda bağırırlar, çağırırlar. Yani biraz dayanıklı olmanız lazım. Yani ben pişman değilim ama mutluyum yani, iyi ki de aşçılık okumuşum, aşçı olarak çalışmışım. Bir de hani bu aşçı olarak çalıştığın zaman işte hani böyle oteldeki en güzel anılarınız büfe başında oluyor. Yani öğlen büfesi, akşam büfesi. Orada şov yaptığınız zaman insanların bayağı hoşuna gidiyor. İşte yerli yabancı turist gelir. İşte bazen ünlüler geliyor filan. Güzel yani, aşçılık hakkında size pek olumsuz bir şey söylemeyeceğim. Yani bunlar güzel yanlarıydı. Ama zor yanları da çalışma saatleri çok fazla zor oluyor. Mesela şöyle örnek vereyim. Sabah 8'de başlıyorsunuz, akşam 10'da bitiyor. Bir de seviye seviye. Yani ilk mezun olduğunuz zaman işte hani komiden başlarsınız. Sonra dömü şef, asistan. Asistandan sonra kısım şefi olursunuz. Yani işte her şeye göre, branşa göre maaşınız ortalama artar.
Ben mesela şu an asistan olarak geçiyorum. Tabii daha önümde uzun biraz daha bir yol var. Çünkü tam şey olamadım, hani kısım şefi olamadım. Kısım şefi olmam için de hani şöyle söyleyeyim, yaşım da biraz genç. Kısım şefi olmak için gene 30-35 yaşında olmanız lazım. Ve sezonluk olarak iş bulabiliyorsunuz. Yani her istediğiniz zaman otellerde iş bulamıyorsunuz. Ya tanıdık olacak veya da restoran işine gireceksiniz. Fakat ben restoran işinde çalışmayı pek fazla sevmiyorum. Niye sevmiyorum? Ya çünkü restoran işi hani daha fazla yorucu oluyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, yani telefonu uçak moduna almayı unutmuşum. Telefonum çaldı, o yüzden durdurmak zorunda kaldım. Ve durmuşken dedim ayran da doldurayım. Nerede kalmıştık? Restorandan bahsediyordum. Yani restoran yerine otellerde çalışması daha zevkli oluyor. Yani ben de otellerde çalışmayı daha çok seviyorum. Ve iyi ki de aşçı olmuşum. Mutluyum yani, bu durumdan şikayet de etmiyorum. Bir diğer konu ise işte hani bu işi ilk başladığımdan beri arkadaşlar hep diyor ki, yani sizler yorumlarda bahsediyorsunuz. Neden yüzün gülmüyor? Yani bir sıkıntım var, bir şeyim mi var? Yani arkadaşlar bir şeyim yok yani, benim yapım böyle. Ben size elimden geldikçe hani doğal olmaya çalışıyorum. Böyle hani yalandan ve böyle hani sırıtamıyorum size böyle yalandan dişlerimi göstererek. Yani yapım böyle. Yani öyle sinirli veya şey değilim, üzgün değilim. Bir diğer konu ise yani biraz daha desteğinize ihtiyacım var. Nasıl desteğinize ihtiyacım var? Yani bu yükleyeceğim video 62. mi 63. video olacak. Yani abone sayımız biraz az. Yani hani görüntülemelere göre abone sayımız bayağı az. Yani hani bir abone olup bana destek olup videoyu hani sonuna kadar izlerseniz çok iyi olur yani. Ben biraz daha mutlu oluyorum hani sizlerin sayesinde. Ve takipçilerimin hepsini yani ayrı ayrı seviyorum. Ben herkesi hemen hemen tanıyorum. Kim ne zaman abone oldu, ne zamandan beri yorum yazıyor. Her takipçimin yeri ayrı bende.
İşte bazen kötü yorumlar geliyor. Onlara ben hiç aldırış etmiyorum. Onlara da gülüp geçiyorum. Öyle zoruma gitmiyor. Çok da fazla başınızı ağrıtmak istemiyorum. Çünkü ben ilk başta yani ASMR çekiyordum. Ya işte hani mukbang farklılık olsun diye başladım. Bugünlük bu kadar yeter. Çok teşekkür ederim izleyip destek olduğunuz için. Kendinize çok iyi bakın.